E-Devlet'ten tarihi düzenleme, bugün emekli olsam ne kadar maaş alırım? S G K tarafından uygulamaya konulan dört A ve dört B emekli aylık bilgisi hesaplama ekranında flash gelişmeler yaşanıyor. S G K tarafından uygulamaya konulan dört A ve dört B emekli aylık bilgisi hesaplama ekranı bir ay süredir kapalıydı. Son gelen güncelleme ile kapalı olan sorgulama ekranı verilerin yeniden yüklenmesiyle işleve açıldı. Emekli maaşı hesaplaması, çalışma günü, prim ödemesi gibi birçok kritere göre değişiklik gösterebiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu resmi sitesinde yer verdiği maaş ve emeklilik zamanı bilgileriyle birlikte, kesinlik içermeden emekli olduğunuzda alacağınız maaşı ortaya çıkarıyordu. Ancak, sistem bir aya aşkın kapalıydı. iki bin yirmi dört yılı Ocak dönemi aylık artışı verilerinin hesaplanmasının ardından S G K dört A ve dört B emekli aylığı hesaplama ekranı erişime açıldığı açıklandı. E-Devlet'e giriş yaparak arama kısmına, ne kadar emekli maaşı alırım, yazıldığında S G K'lılar için, dört A emekli aylık bilgisi hesaplama sekmesini açarak ardından gelen penceredeki bilgilendirme yazısındaki tiki koyup, devam et butonuna tıklanması gerekiyor. Bağkurlular için ise arama kısmına dört B emekli aylığı hesaplama yazılarak ve gerekli detayların işaretleyerek gerçekleştiriliyor. Bağkurlular beş bin dört yüz günü doldurduktan sonra olası emekli aylıklarını öğrenebilir.